Allah'ın izniyle Taksim'e cami yapacağız. Önde ben, arkada siz, yanda mehteran. Taksim'i fethedeceğiz. Aramızda taksim edeceğiz.
Ne diyor böyle ya?
Ne dediği ortada işte ama bir başbakan için fazla sert konuşuyor.
Bunlara pabuç bırakmayın. Bu faşistlerden mi korkacağız? Bunlar laik faşistlerdir. <clears throat> Neymiş efendim? Herkes laik olacakmış. Hadi oradan, hadi oradan everybody. Hadi oradan.
Sayın seyirciler, Başbakan Erbakan gördüğünüz gibi parti toplantısında çok sert konuştu.
Efendim, son günlerdeki laiklik karşıtı gelişmeler üzerine Cumhurbaşkanımız Sayın Demirel'in size bir mektup yolladığı söyleniyor.
Kim soruyor bu soruyu? Allah Allah. Sen soruyorsun. Sen kimsin? Medya. O halde medya yalan söylüyor.
Mektup yok mu yani?
Yahu yok dedik ya medya. Otur oturduğun yerde.
Var. Cumhurbaşkanlığı tarafından Sayın Başbakan'a tam 9 adet mektup gönderilmiştir.
Evet gönderildi. Demirel benim eski arkadaşım. Beni halimi hatırımı sormak için bana mektup yollamış.
Sayın Demirel mektubunda ne diyor efendim?
Demirel yakmış gene mektubun ucunu. Bak diyor ki askerlerle hükümet etmek zor diyor.
Efendim Sayın Demirel mi?
Sana ne? Sana ne? Sana ne?
Önümüzdeki Milli Güvenlik Kurulu toplantısının çok zor olacağı söyleniyor.
Sana ne? Hadi oradan. Hadi oradan. Kim söylüyor? Sen söylüyorsun. Sen kimsin? Medya. Medyanın uydurması. Hepsi bu kadar. Askerler benim arkadaşlarım. Bilirsin asker arkadaşlığı unutulmaz. Onlarla biz aynı fikirdeyiz.
Türk Silahlı Kuvvetleri yetkilisi açıkladığı yazılı metinde Türk Silahlı Kuvvetleri sadece laik düşüncede olanlarla aynı fikirdedir. Laiklik karşıtlarıyla fikir birliği içinde olamaz diye açıklama yaptı.
Tamam işte. Beni kastediyor muhterem. Bu hükümette en laik kim? Benim. Bu hükümete en layık kim? O da benim. Peki ben kimim? Ben imzalamam o Milli Güvenlik Kurulu metnini. Meclisin üstünde güç tanımam. Bütün parti liderleriyle görüştüm. Hepsi benimle aynı fikirde.
Askerlerle uyum içinde olduğunu söyleyen Erbakan, Milli Güvenlik Kurulu kararını imzaladı. Bu arada parti liderlerinin hepsi Erbakan'a istifa etmesini önerdi. Başbakan Erbakan ise
Bütün liderler benimle aynı fikirde. Bu ülkede en demokrat ve en laik benim.
dedi.
Süleyman, senin kopyaların pek başarılı oldu. Diyorum ki bir tane de benden yapsak. Ama korkuyorum ya kuzumuzu olursam? <laughs>
Fevkalade şüphedeyim Nazmiye.
Neden şüpheleniyorsun Süleyman?
Binaenaleyh bu Erbakan da bu işi başardı galiba. Korkarım bu işi kaptı. Baksana her kanalda Erbakan var. Fakat hepsi başka telden çalıyor. Bu işte bir iş var.
O zaman söyle Demirel'e gidip baksın.
Öyle yapacağım. Süleyman. Buyur Süleyman, bir şey mi vardı? Erbakan'ın evine ziyarete git. Bakalım kaç tane var. Kaç Erbakan var bak bakalım.
Süleyman, Erbakan'ın da genetik kopyalama işini başardığından şüpheleniyor Süleyman.
Anladım, hemen gider bakalım.
Süleyman, dur gitme. Bak ne diyeceğim. Ben bu işleri sizden daha iyi bilirim. Diyorum ki sen gitme, oraya müteasip Süleyman gitsin. O onlarla daha iyi anlaşır.
Haklısın binaenaleyh. Müteasıbını çağır. Demirel. Müteasip Demirel. Selamun aleyküm Süleyman. Ne oldu binaenaleyh? Yanındaki Demirel daha al şu Erbakan'a bir bak bakayım. Anlaşıldı. Gidiyorum.
Dur bakalım ne olacak. Ben pek merak ediyorum bu işi.
Kızım nerede kaldı Erbakan?
Haber verdim, geliyor efendim.
Al yavrucuğum. Ben geldim, sen çık. Allah! Çok içmişim galiba. Demirel'i üç görüyorum.
Sarhoş bu binaenaleyh.
Aman aman kimler gelmiş, hoş geldiniz. Sen çık bakayım dışarı. Öyle konuşma, öperim. Oradan. Hadi oradan. Sarhoş herif. Kusura bakmayın. Bu yıllardır kamuoyundan sakladığım ikizim.
Her şeyi bizden saklama. Bu kopya, bu kopya.
Evet, kopya. Artık saklamanın manası yok. Fakat kopyayı sizden kopya çekerek yaptırdım Sayın Demirel. Baktım ki özü sözü bir tek kişilikle politika yapılmıyor. Ben de her karakterden genetik kopyamı çıkarttırdım. <clears throat>
Şimdi sarhoş olanı niye kopyalattın? Sarhoşu diyorum. Niye?
O bir imalat hatası. Fakat bu durum aramızda kalacak değil mi Sayın Demireller?
Tabii aramızda. Maalesef Türkiye'de her devre göre değişik adam olmak gerekiyor. Fakat sen bu işi çok abarttın. Televizyonlarda bir günde 5 değişik Erbakan tipi görüyoruz. Millet hangisine inanacağını şaşırıyor. Yapma. Ayıptır, ayıp. Çok ayıp.
Bu akşamlık da bu kadar. Beni özleyin anacığım. Bye.